Sevmek bir ömür sürer.
Sevişmek bir dakika.
Bir dakika. Sen niye haklı gibisin ya? Ya.
Bunda bir seks şey yok mu ama? Hani sürekli sevişen hippiler giymez mi bu şeyi?
Ne?
Sürekli sevişen hippiler diyemezdi. Allah'tan çok hippi yok popülasyon olarak. Az linç. Seveyim hayatım ya. Hoş geldiniz Değişikler kanalımıza.
Hello.
Değişik bir var karşımızda efendim.
Ben değişik 2. El Clasico. Bir değişik Öykü, bir değişik Özgür.
Klasik takım. Klasik takım. Buyurun efendim, başlayabiliriz.
Gönder gelsin.
Patronun sana aşık olması mı, senin ona aşık olman mı?
Şimdi patronum bana aşık olursa iş yerinde taciz riski var.
Manipülasyona uğrarsın bir kere.
Manipülasyona uğrarım.
Sen ona cevap vermezsen ya kovulursun abi ya sürülürsün.
He, evet.
Ya burada hiçbir şekilde haklı çıkma ihtimali yok yani.
Ben ona aşık olursam yaz Türk dizisi olur. <laughs> Ben ona aşık olayım diyorum.
Oğlum açılamazsın ki öyle.
Zengindir patronsa.
Öyle açılamazsın ki, nasıl alacaksın yani?
Seksidir sen aşık olmuşsan.
Ne yapacaksın olup?
Bileyim işte kahveniz falan tarzı düşündüm.
Sana aşık olursa seni elde eder ve sen zenginleşirsin. Sen ona aşık olursan muhtemelen onun ofise getirdiği karıları, adamları görüp sadece merhaba dersin.
O bana
Nude'larını yanlışlıkla annene atman mı, patronuna atman mı?
Arkadaşım bu soruları nasıl soruyorsunuz siz ya? Yani nüdlerin birine gidecek yani.
Gidecek her türlü, kime gitsin?
her türlü.
Ben atmasam oluyor mu? Bir korsan bir telefonumu hacklemiş olsun da herkese göndermiş olsun.
Hayır.
O zaman okey.
Sen atıyorsun.
Bizzat rızanla sen yolluyorsun hayatım çıplak bedenini.
Ya annem muhtemelen telefonu geç görüyor ya, anneme atmak deyip orada hemen sileceğim hepsini abi.
<laughs> Hayır.
Ucundan birini yakalayacak falan böyle.
Görüyorlar ya. Bitti nokta.
Oğlum annem benim küçükten popomu silen insan ya.
Ama nude ya bu, seksisin anladın mı?
Oğlum ben sizin gibi böyle nude atmıyorum.
Bakış falan.
Ben normal çekip atıyorum yani. Özgür gibi atmıyorum ben nude'ları.
He.
Nude'un da bir kalitelisi vardır bu arada.
Oh
Uuu.
Ya o kase oturacak oraya yani.
my.
Açı önemli.
Sen Özgür'ün açı önemli. Duruş, dudak pozisyonu, doğru yan taraf.
Özgür ışık kompozisyonu falan yapıyor. Nerelerim gözüksün, nerelerim gözükmesin diye.
Ona o Özgür'ün nude'larını görmüş gibi <laughs> konuşuyor.
Aslı?
Ben annem. Ben annem.
Niye?
Hı.
Patronum zor olur. Patronumla devam.
Niye istifa edersin, biter ya.
He, evet. Ekonomik kriz var.
Ben istifa etmiyorum. Memelerim ediyor. <laughs>
Memelerim artık tazminat istiyor bu memeler ya. Yeter. Annem, anam anam.
Güzel.
Hepimiz böyle doğmadık mı ana?
Evet. Evet, ilk defa görmüşsün gibi.
Anadan neydi? Anadan?
Anadan üryan mıydı?
Anadan üryan. Aynen.
Anadan üryan. İlk defa görmüş gibi yapma anne.
Hayat bu biraz safe sorulara geçiyorum.
Tabii.
Hayat boyu Netflix aboneliği mi? Bedava Starbucks mı?
Bedava Starbucks.
Ben Netflix derim.
Gerçi Netflix son zamanda çok zamlandı değil mi? Şu an kâra bakıyorum ben hayat boyu.
Evet.
30 sene yaşasam Netflix her sene böyle 100'er lira artsa.
Evet. Bir de mesela şöyle düşündüm ben. Bir günde kaç kahve içebilirsin ama bir günde kaç bölüm dizi izlersin?
Canım bana alır alır satarım ben. Alır alır dağıtırım.
Ha, ticaret.
Bir tane de Özgür'e. Bir tane de Öykü'ye ya, ne olacak yani?
He, ticarete döktüm.
Wow.
Ama kahvenin muadilleri var. Netflix'in muadili
Tüm dünyada var ya Starbucks şimdi. Gidince her yerde içebilirim yani.
Hı hı.
Netflix de tüm dünyada var.
Güzel bir ayrıntı.
Wow.
Güzel bir ayrıntı. <laughs>
Netflix'in şeyi konuşuyor burada, CEO'su.
CEO'su.
Herhalde abla. Ay pardon abi.
<laughs> Sus.
Sürekli bedenine dalga geçmesi mi, zekanla dalga geçmesi mi?
Onat benim zekamla zaten dalga geçiyor.
Sus lan.
<gasps> Saçmalama.
Evet.
Sus lan Mr. Spock.
<laughs> Salak. Mr. Sparta. Dur şöyle yapayım. Öncelikle <laughs> zekamla dalga geçirme ben yaşıyorum. Çünkü matematiğim falan kötü ya, çarpım tablosu karışık falan. Ben bunu yaşıyorum. O yüzden alışkın olduğum bir şey.
Yani kötü değil. Felaket. 6 kere 7 kızım.
Bak bu hep yaşıyorum ben bunu.
Ya. Ama bu ilkokul 1'de öğrendiğimiz bir şey. O yüzden arkadaşlar.
İnşallah linçlersin.
Öğrenmeyene cetvelle vuruyorlar yani.
Çok eski, unutuyoruz.
Evet.
Olabilir.
Evet kardeşim.
Sen onu şeyden hesap et. 6 sevgilim 7 güne dağıtırsam.
Wow, çok ediyor.
<laughs> Salak.
<laughs>
Bayağı eder. Zeka okey.
Çok ayıp, çok ayıp ya.
Evet ben çok inşallah linçlenirsin. Ben çok yaşıyorum bunu yani.
Yani benim ayağımdaki büyüklüklerle, parmak aralarımla her şeye dalga geçebilme özgürlüğüne sahipsin de ben senin zekanla azıcık indirekt şekilde eğlendiğim için mi problem oluyor?
Fizikseli mi seçiyorsun anlıyorum buradan.
Fizikseli seçiyorum. Arkadaşlar götüm göbeğim bakın hepsini görebiliyorsunuz burada.
Bu göbek şey ama evliyim mutluyum göbeği değil mi? Gözüm dışarıda değil.
Hı hı.
İyiyim, evimde mutluyum.
Hı hı. Hı hı.
Güzel bir göbek. Aa!
0.5 hızda durduruyorsunuz arkadaşlar.
<laughs> Zoomluyorsunuz böyle.
<laughs>
Zoomluyorsunuz. Teaser da burada.
Orada şey pöfür pöfür hareket ediyor böyle tam açarken.
Kendi cumhuriyetini ilan etmiş göbek.
Ya.
Dalgalanıyor böyle göbek orada.
Öpüşürken başkasını hayal etmesi mi yoksa çok kötü öpüşmesi mi?
Hayal ettiğimi bilecek misin yani?
Bileceksin, bileceksin.
Öpüşüyoruz. Tamam. Ama ben sana söylemeyeceğim ama sen anlayacaksın. Daha da kötü yani.
Anlayacağım, anlayacağım.
Her zaman yaptığım hareketler değil falan. Başka şeyler yapıyorum.
Başka şeyler.
Avuçluyorum falan.
Kötü öpüşeceğine, avucu duydum.
Leyla diyor mesela.
Kötü öpüşeceğine, yani ben de başkasını hayal ederim.
Oğlum bu şey değil. Savaş değil yani. Hadi sen de ben dediğim. O zaman gidelim başkaları öpüşelim.
Kötü öpüşmek ne yani, kötü öpüşmek? Okey, okey. Kadınları düşünebilirsin şu hareketten sonra. Kötü öpüşme kafi.
Şey seçebiliyor muyuz?
Her şeyi seç hayatım ya. Seç. Sydney Sweeney'e kadar yolu var bu işin. Sydney'i ben de seçerim.
Açık ilişki yaşamasına izin vermek mi, aldatılıp devam etmek mi?
İkisi de değil ya.
Ya birine zorundasın arkadaş.
Aldatılıp devam edemem ama açık ilişkide yarı aldatmak değil mi?
Sonuna kadar aldatmak.
Hayır canım. Lan siz
Hayır.
Evet.
oradan konuşmayın. Açık ilişkiye karar veriyorsun zaten. Aldatmak olmasın diye zaten bunu yapıyorsun.
<laughs> Yapamam.
Bana
İkisi de veto. Ben iptal bu soru bende. Boşarım.
Aldatılacaksın.
Boşarım ya. Gönüllü boynuzlanacağıma boşarım.
Yapması açık ilişki değil. Aslında şey yapması açık ilişki. Sadece benim birileri bir şey yapmam. <laughs> Onun için açık ilişki.
Hep beraber niye bir eventte değiliz? Ben onu sorguluyorum sadece.
Açık ve beraber. Ha.
Açık ve beraber. Açık ve kamusal.
<laughs>
2500 yıl önce kral olmak mı yoksa şu an başbakan olmak mı?
2500 önce kral olmak. Böyle yapıyorum, bu ölüyor. Böyle yapıyorum, bu doğuyor. Onu yani...
Oğlum nerede kral olduğuna göre değişir.
Ya şu an başbakan olmak istemem. Şu an siyasetçi olmak istemem.
Şu an bu ekonomide <laughs> abi asla istemem yani.
Hiçbir şey olmak istemem. Siyasetin yanından geçmek istemem. Dolayısıyla kralım ya. Ne kadar kötü olabilir kanka?
Kraliçe.
Ha, kraliçe, queen. Ne kadar kötü olabilir ki?
Queen.
Ben bilemeyeceğim.
Kralsın kanka.
Yap ya. Az kes.
Yılı seçebiliyor muyuz? Yani çünkü Mısır'da olmak var, başka bir yerde olmak var.
Nerede olmak istiyorsun?
Mezopotamya'da olmak. Mısır'da olmak isterim mesela ya.
Mısır'da ben de Tanrı kral. Kralsın, az kes geç yani. Boş ver. Şu an baş...
Kralsın.
Bugün Özgür leş.
Çok kötüsün oğlum ya.
Leş.
Kral, yeni soruya geçiyorum.
Kanka. Bok gibi şakan. Şakan bok gibi.
<laughs> Ben yazmadım öncelikle.
Tamam.
Seviştikten sonra hiçbir şey demeden gitmesi mi? Seni eskort sanıp para bırakması mı?
Ya bu soruyu yazan ne yaşadı acaba ya?
Alıyor parayı komodini. Yapıyor.
Şey diyormuşum, kaç para?
Demek ki çok iyiymişsin ki öyle sanmış.
Bak onu da not olarak yazacak ve onu göremeyeceksin.
He.
Sen kalkacaksın, yok ortada ve orada iyiydin yazıyor. Almasan bile sen artık olsun, anlıyor musun?
Bir balya euroysa hiç bozuntuya vermem. Hiç bozmam.
<laughs> Notu okumuyor falan. Yırtıyor direkt Aslı.
Evet, hiç Altına sen de iyisin. Yapar bırakır.
Hiç ne?
<laughs> Yazar eyvallah E, Y, V yazar çıkarım.
Eyvallah.
Ya da şey, iyi olduğumu zaten biliyordum.
Gibi. Gibi.
Oraya da şey bir onda birini bırakıyorsun falan.
<laughs> Bir tane kağıt değil mi içine bakla. 200 lira. Ağrıma gider. Ağrıma gider yani.
Ha, ucuz bir şey mi <laughs> diyorsun?
He. He yani.
Ya olacaksak da kaliteli olalım diyor Aslı yani.
Aynen öyle. Her işin hakkını vermeyi severim. <laughs> Bir şey oluyorsa
O zaman Aslı'ya baştan söylemen lazım ki ona göre muamele etsin.
tabii.
Restoranda kalan tabaklardan yemesi mi, kalan içkilerden içmesi mi? Gülme yanında kıkır kıkır ya.
Bu güzel soru ama. <laughs> Düşünsene acayip elit bir yerdesiniz. Akşam çok iyi gidiyor zannediyorsun. Adam birden böyle gitti mi onlar ya <laughs> falan diye oradaki patatesleri almaya başlıyor. Yemek yemek. Niye biliyor musun? İçki.
Yemeğin temiz olan yerleri anlayabiliyorsun ama.
Evet, o yüzden yemek. İçki çünkü ağzına geliyor gidiyor, ağzına geliyor gidiyor, onun temizliği kalmaz. Ama mesela bir köşede hiç dokunulmamış bir püre
İğrenç.
Ya püreyi senin yiyip yemediğine bağlı.
yenebilir.
Mesela sen yemediğin yemeklerden alıyorsan hani bunu söyledim menüden ama tokum da yiyemiyorum ve diğerlerinden tatmak istiyorum. Birer birer alması bence okey yani.
He, bence de okey. Normalde yapmıyoruz böyle şeyleri ya biz Onat'la yapmıyoruz.
Ya tadına bakıyoruz sadece.
Ama şey yaparız mesela, sen ayrı bir şey söyleyip ben ayrı bir şey söyleyip birbirimize yarı yarıya yediğimiz olur.
İlişkideki sorunları annesine anlatması mı yoksa hiç umursamaması mı?
Yani annesine anlatması, annesi dolup ona göre bana şey yapıyorsa büyük sıkıntı. Ama hiç sallamaması da yani okey misiniz?
Annesiyle arası kötü ki böyle bir şey yazıyor. Yani ve her zaman muhtemelen annesinin tarafını tutuyor bu kişi.
He. Evet bu arada.
O yüzden her anlattığı annesine anlatırsa zaten annesiyle bir olup <laughs> o kızı <laughs> şutlarlar yani muhtemelen.
Ya da yani annesi çok objektif biri olacak da işte analiz edecek güzel de akıl verecek, o zaman güzel.
Hı hı. Buradaki ses.
Öpüştükten sonra ağzını silmesi mi, suratını ekşitmesi mi?
Ağzını silerse gerçekten silsin artık öpüştükten sonra ağzını silen.
Oo. Çok güzel soru kötü ya. Ya ağzına bir şey kalmış gibi silersin, ne olacak oğlum? Yani çok ıslak böyle yaparsın. O normal yani. Ama tiksinti yapıyor böyle sana.
Evet ya.
Yemiyorsun bak.
İstenmiyorsun.
Belanı versin. Tamam abi rujum bulaştı diye silsin o zaman.
<laughs> Ama her seferinde mi?
Her defasında rujum inadına sürmüyorum yine siliyor falan. Ay aşkım alışkanlık olmuş.
Oğlum tiki miki oluyordur. Ne bileyim olabilir böyle şeyler ya.
Evet abi iğrenme ne ya öpüştükten sonra?
Niye yapıyorsun lan o zaman eğleneceksen?
Aynen abi. Bana silerse ama ben de silerim dudağımı bu arada. Yere de bir tane tükürürüm yani. <laughs>
<laughs> Suratına. Reenkarnasyon ile sincap olduğuna inanması mı, uzaylılar tarafından getirildiğine inanması mı?
Uf abi ya.
<laughs> Öyle bir teori var ya yaratılış teorilerinden uzaylılarda.
Uf ya.
Bence uzaylılar okey ya.
Uzaylı mı diyorsun? Ay, bilmiyorum.
Oğlum yani şey gerçek olamayacak absürtlükteymiş gibi geliyor ya çoğu insana.
Evet.
O yüzden o okey yani.
Ama uzaylılara takan insanlar çok yani <laughs> özür dilerim.
Evet.
Dur akşama kadar bana UFO, işte bak bunlar gerçek çekilmiş UFO görüntüleri diye YouTube'dan bir şeyler izletecekse mesela.
Öyle izletmeyecek. Bu bak bizim emmioğlu <laughs> diye izletecek. O daha kötü.
Ben onunla da uğraşamam. O yüzden tamam aşkım sen sincapsın, çok tatlı bir sincapsın falan deyip hayatıma devam edebilirim. Uzaylı hikayesi anlatan insanların buna çok takması olayı. Vallahi gördüm, Allah canımı alsın gördüm UFO'yu falan. Uğraşamam ben, gülerim. Gülme gelir bana.
Gülürüm ben, gülürüm.
Gülürüm ben.
En az 3 kere öpmeden bırakmaması mı? Her seferinde en az 15 saniye sarılması mı?
Cevap ver. 15 saniye başladı.
Ben 15 saniye sarılması diyorum. Sarılmayı severim. Sarılma bu şekilde yapılmaz. Ama <laughs> sarılmanın normalini severim. Ben severim uzun uzun sarılmayı. Sarılacaksın, koltukta yatacaksın, uyuyacaksın.
Her seferinde.
Her seferinde.
Benden tiksiniyorsun diye kavga ettik.
Evet.
Görüyorum sarılmak zorundayım 15 saniye.
3 kere bak, her defasında böyle.
Hani kapıyı kapatırken 3 kere, onu yaparken 3 kere, onun gibi.
Aynen. Hadi aşkım ben <laughs> ya gülme ya.
Sevişirken 3 kere.
Özgür yerinde titriyor ama. İyi geceler diyorum, gidiyorum. Mua, mua, mua. Günaydın. Mua, mua, mua. <laughs> Anladın mı? Uğraşabilir misin? Bir hafta sana şunu yapsam sinir olursun.
Güzel bir şey. Güzel bir şey ya. Yok yok yani 3 buradan, 3 buradan, 3 buradan, 3 buradan devam ediyorsun işte.
Ha o başka bir şey. Bilmiyorum. Sarılma diyorum ya yine de.
Yani 3 kere diyorum.
Peki.
Öpüleyim yeter ki.
Evlenip hiç çocuk sahibi olmamak mı, evlenmeden çocuk sahibi olmak mı?
Evlenip hiç çocuk sahibi olmamak.
Evlenmeden çocuk sahibi olmak. Çocuğum olmasını istiyorum ben.
Ama evlenmeden çocuk işte zor oluyor da toplumda falan ya. Çocuk için de bilmiyorum baskı görür mü, okulda bulilik yaşar mı, ne bileyim kafası karışır mı, zor işler yani.
Tek başıma doğurdum ben. Gelinmiş gibi yaparız.
Ha, olabilir.
Ama tabii toplum konusunu belki o şekilde kapatabilirsin ama
Hani okulda zorluk yaşar mı diye ben.
her yerde zorluk yaşar canım yani.
Her yerde zorluk yaşar, doğru. Evlenip hiç çocuk yapmayıp çok mutlu takılan çiftler var. Bana korkunç bir profil olarak gelmediği için ben onu seçiyorum.
Allah tamamını erdirsin diyorlar teyzeler sürekli. Ne zaman çocuk yapacaksın diyorlar sana sürekli.
Evet ama işte teyzelerin jenerasyonu önce
Öpüşürken hep ayağını kaldırması mı, gülme krizine tutulması mı?
Gülme krizine tutulsun ya. Ben kaldırma olayını ben mi itici buluyorum arkadaşlar?
şey var, romantik komedi filmlerinde kadınlara yaptırırlar onu. Tink böyle arkada görürsün ayağı.
Ama onu yaptığında mı şey oluyor? Sen otomatik mi kalkıyor zevk alma şey mi o?
Hayır. <laughs> Her zevk alınca her şey kalkmıyor. Her sistem öyle çalışmıyor. Çok tatlıyım.
Ha, poz verme şeysi.
Çok mutlu oldum.
Biz öpüşüyoruz. Bize o sırada biri fotoğraf çekerse diye, influencer'san falan diye orada sürekli kalkıyor.
Evet, o tarz yani. O tarz yani böyle çok mutluyum ve ponçiyiz aşığız şey. Zaten erkek kaldırmaz.
Aslında şey olarak bakınca güzel. Ayaklarımı yerden kesiyor. Öyle baktığında güzel.
Ha.
Güzel.
Oha! Hayvan gibi analiz ettim. Gerçeği bu değil mi?
Ama bir iki ayağımda değil. Bir ayağımı kesebiliyorsun sadece. İki ayağımı kesenler zaten otomatik kaldırıp döndürüyor.
Yani neyi seçiyorsun?
He, evet, şey ayağını kaldırması diyorum ben. Gülme krizine o ne ya? Gel. <laughs> Bu ne yapıyor?
Bir de ayaklı versiyonu görebilir miyiz?
Kadrajdan çıkar hayatım. Ben şöyle yapayım sana.
Önemli olan ayağının gözükmesi. Aslı kalk kalk.
<laughs> Çok kötü.
Aşkım topunda bir şey mi var? Sıkıntı mı var?
Korkunç bölümü bitirmeyi teklif ediyorum.
Ayaktan şöyle değecek.
Yapma, yapma, yapma. Bugün bir geyik çukurundayız.
Evet, çok kötü bugün modumuz.
Çıkamıyoruz bu geyik çukurundan ya. Birden havlayacak gibi dolu suratımıza gibi hissettim.
Yes.
O zaman teşekkür ediyoruz bu değişik, enteresan bölümü, bize yakışan bölümü izlediğiniz için.
Çok iyi bölümdü ama terledik yani.
Terledik yani. Yorumlara yine değişik sorularınızı bırakmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlarınızı da abone edin ya. Niye sürekli siz alıyorsunuz?
Evet, bencil olmayın, sencil olun. Mama fiyatlarında KDV kaldırılsın, aşılara gelen zam indirilsin diyoruz.
Nokta. Öpüyoruz.
Teşekkürler.
Sen bugün çok kötüsün.
Şakamatik ben.
Of.
Kral.